Sayılı kültür adamlarıydı. Beyazıt Meydanı'nda caminin tam karşısında anıtsal kapısını gördüğümüz eski fotoğraflardan, günümüzdeki fotoğraflardan en çok yayınlanan resimlerden biridir bu. Beyazıt Meydanı'nda üniversite kapısı. 1933'te İstanbul Üniversitesi burada açıldı. Şimdi o kapının iç kısmında, yani üniversitenin bahçesindeyiz. Burası Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethettikten sonra kendisine yaptırdığı saray işte bu mekandaydı. Bu anda üniversitenin bulunduğu yer işte Fatih Sultan Mehmet'in Topkapı Sarayı yapılmadan önce oturduğu, ikamet ettiği Sarayı Atik, yani eski saray dediğimiz yer burasıydı. Daha sonra Topkapı Sarayı yapılınca 1472'de oraya geçildi. Burası ikinci sınıf bir saray oldu. Yani daha çok kadınlara terk edildi. Saray kadınlarına. Daha sonra burası 19. yüzyıl sonlarında Osmanlı Devleti seraskeri, yani ordu komutanı kışlası, ikametgahı burasıydı. Burası demek ki Osmanlı Devleti'nin Genelkurmay Başkanlığı binasıymış. Yani birkaç işlevden sonra günümüzde üniversite olarak kullanılıyor. Türkiye'nin en büyük, en kalabalık üniversitesi.